Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar bugün size bir şey söyleyeceğim. Yeni kanal adımız olacak. İsmimi Cem- Cemil Aga yaptım. Çünkü kanal adını bulamadığım için. Yeni kanal adını buldum arkadaşlar. Buldum, Minecraft odası. Arkadaşlar ama Minecraft'tan başka şeyler de çekeceğiz. Bay bay. Arkadaşlar durduracağım. Arkadaşlar oyunda bir değişiklik oldu. Yanıma kardeşim geldi. Şuayb'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar Bounty Hunter oynayacağız. Yeni kanal adı Şuayb. Kardeşim. Arkadaşlar devam ediyoruz da bir şerefsiz bize ok atıyor. Şuayb sen misin o şerefsiz?
Hayır.
Abi ben aşağı gidiyorum. Ama uçurum ya çok. Öldüm.
Öldüm. Aga.
Seni görüyorum. Bir dakika bekle beni. Bak ben girdim. Akıl almaz. Ben girdim.
Hadi. Oha, bana hiç.
Çünkü sen zırh bulamadığın için. Hangi takımdasın? Akıl almaz bir şey bu canımsın.
Aynı kakım. Aynı kakımdayız. Aynı kakımdayız.
Hayır, belki aynı takımda değiliz.
Ya.
Belki ama bak belki taş kılıç daha güçlü. Neredesin sen lan? Öldüreceğim seni oğlum.
Ya öldürme.
Farklı takımdayız lan. Sen kime şekil yapıyorsun lan? Ama ben seni öldüreceğim.
Oh. Ya öldürme. Oynamayacağım ya.
Tamam tamam. Öldürmeyeceğim, şaka yaptım. Şuayb'cim abicim sen neredesin?
Abi sen yanıma gel.
Ben hiç savaşmayacağım. Sen şu yukarılarda olmalısın.
Evet. Hayır, ben aşağıdayım.
O demir balta.
O gelecek.
Demir balta. Güçlü oğlum, sen mal mısın lan? Bok musun sen lan? Sen neredesin? Bir baksana şu yukarıya. Hiçbir kum kazma bir. Satarım ya satarım. İster kim satarım ya satarım.
İnşallah
Sen hangi takımdasın? Hmm.
Adam var.
Yanına geliyorum Şuay.
Adam öldü.
O senin takımın.
Eşya işte.
Uh-oh. Yanına geliyorum kardeşim. Ya da gelmeyeyim ya.
Ben ben senin yanına geliyorum.
Ya ben geliyorum senin yanına. Kal sen. Abi. Takımındaki kişiyi öldürdüm. Gel lan buraya bok.
Kes. Uf.
Benim demir baltam var.
Ben de yıllar gittim güç. Kes.
Sen şu mavi eve gitsene bakayım bir.
Ayşe. Keş buldum aga.
Haritadaki bak mavi eve.
Ha tamam.
Bir dakika, sen neredesin göster bir bana. Gir bir daha haritaya. Hadi gir bir haritaya haritaya. Yeşil evin yanındasın. Şuradaki yere gelip... Aa, boş ver. Ne oluyor lan biz seninle birlikte?
Aga ben şey yapıyorum.
Ege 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 ege. Bıktım senin bana aga demenden lan.
Niye bana lan diyorum ki?
Çünkü ben, ben, ben seni sevmiyorum.
Doğduk.
Oh, I am the one, the one, the solution, the la la.
Okuma benim. Ay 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 ben giyeyim. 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 Güçlü güçlü.
Hadi be, lanet olsun.
Güçlü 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 güçlü. Ben daha güçlüyüm sizden.
Benim gibi böyle zırhın var mı?
Hani?
Göster bakayım zırhını.
Ezik. Aslında eşit güçteyiz.
Küren alayım. Eşini alayım. Daldım buna. Size de öveyim mi? Tabii. Balkon var. Balkon.
Bir yılan balığımı öldürdüm. Ağaç diktim. Meyve verdi. Akıl almaz bir şey bu canımsın. Mavi hiç yüzemez ki. Bir yılan balığını öldürdüm. Ağaç diktim. Meyve verdi. Lan gerizekalı Slenderman'ı.
Oha!
Neyin kafasını yaşıyorsun lan sen?
Oha!
Adam olacağım mı lan? Aman sen. Allah Cabbar.
Güçlü bebe.
Cabbar Allah Allah'ını. Lan şimdi ben seni oradan vuramaz mıyım? Dakikaya kaldı.
Oha! Allah yaptım. Ananı sikeyim.
Allah'ım. Lan. Vuramıyorum şu şerefsize. Kaçmayın lan. Adam gibi sivişin lan.
Gibi ben güçlü.
Akıl almaz bir şey bu canımsın.
Ay. Bende çok koku var. Bakın.
Gel lanet olsun.
Oha ben kırmızıyım. Diamond. Güçlü.
Sen neredesin? Bir haritaya girsene bir. Alamıyorsun ki her yerin dolmuş. Bir haritaya bak bir.
Ben şu şuradayım.
Şimdi tamam buradan dümdüz gideceğiz.
Kızım.
Bakın. Hareket. Ben güçlü olalım. Elmaları, elmaları. Hadi.
Arkadaşlar görüşmek üzere.